Of of, gökteki yıldızları da pay edelim kızlar. Gökteki yıldızları da pay edelim kızlar. Aldılar güzeller, aldılar güzeller, kaldı yaramazlar. Aldılar güzeller, aldılar güzeller, kaldı yaramazlar. Of of, gökte uçan kuşlara da arkadaş olamadım. Gökte uçan kuşlara da arkadaş olamadım. Uçan kuş yuva yaptı, uçan kuş yuva yaptı, kuş kadar olamadım. Uçan kuş yuva yaptı, uçan kuş yuva yaptı, kuş kadar olamadım. Haydi ula kemençe! Of of, uçan kuş tutulur mu da sevda unutulur mu? Uçan kuş tutulur mu da sevda unutulur mu? Can çıktı boğazımdan, can çıktı boğazımdan, aşağı yutulur mu? Can çıktı boğazımdan, can çıktı boğazımdan, aşağı yutulur mu? Can çıktı boğazımdan, can çıktı boğazımdan, aşağı yutulur mu? Can çıktı boğazımdan, can çıktı boğazımdan, aşağı yutulur mu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.